Selam millet. Ben, sizin sevgili dostunuz. Bugün, vahşi yaşamın en büyük ve en obur hayvanlarından biriyle, hipopotamla ilgili bir belgesel hazırlıyoruz. Bu tombul dev, Afrika'nın sularında sessizce süzülüyor. Ama yemek vakti geldiğinde, işte o zaman ortalık karışıyor. Hazır olun, çünkü bu sevimli devlerin dünyasına dalıyoruz. Şimdi, bu hayvanlar devasa ama asıl olay şu ki, ağızları 180 derece açılabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. 180 derece. Bir karpuz düşünün, sonra bir ısırıkta yok olduğunu hayal edin. İşte bu çene, tam bir tonluk bir kuvvetle kapanabiliyor. Neyse ki sadece otla besleniyorlar. Yoksa halimiz harap olurdu. Düşünsenize, bir hipopotam sizin buzdolabınıza dadansa, her şey bir anda yok olurdu. Bu sevimli devler günde tam 40 kilo yeşillik tüketiyorlar. Sabah, akşam, gece fark etmez. Ot varsa hipopotam da var. Ve yeme şekilleri, ne nazik ne de kibar. Her şeyi ağzına tıka basa doldurur. Sanki son yemekleriymiş gibi. Ama dürüst olalım, kim o kadar ot yedikten sonra hala aç kalabilir ki? Şimdi, şu gövdeye bir bakın. Bu hayvan suya girerken tsunami etkisi yaratıyor. Su sıçramalarıyla etrafı yıkıyor. Ama bir de suda nasıl zarif yüzdüğüne bakın. Sanki 2 ton değil de 2 kilo. Bale yapıyor sanki. Gerçi o kiloyla dans etmeye kalksa sahne yerinde durur muydu? Orası şüpheli. Şimdi, önemli bir bilgi, hipopotamlar insanlarla uğraşmayı pek sevmez. Ama sinirlendi mi? Kaç metre mesafede olursan ol, o ağız gelir seni bulur. Neyse ki biz onu sadece yerken izliyoruz. Çünkü o çenelerin arasına girmek isteyen bir çılgın düşünemiyorum. Belki bir diş fırçası olabilir. Ama o da tek kullanımlık olurdu herhalde. Bir de mini hipopotamlar var. Henüz çene kuvveti az ama iştah tam gaz. Annesinin yanında takıla takıla suya dalıyor, ot çiğniyor. Tıpkı bizim evdeki çocuklar gibi. Yemek yemekten başka bir şey düşünmüyorlar. Ama itiraf edelim, o tombul yanaklar ve minik dişlerle her şeye hakları var. Hipopotamlar sadece obur değil, aynı zamanda doğanın en komik suratlı canlılarından biri. Bak şu gülüşe. Hadi ama, kim bu suratla ciddiyetini koruyabilir ki? Sanki sürekli bir şakaya gülüyormuş gibi. Belki de bize gülüyordur, kim bilir. Evet, bu dev gövdeli çene canavarı çok tatlı bizim obur dostlarımız. Suyu severler, karpuzu ezip geçerler ve otlara bayılırlar. Onları izlemek mi? Tam bir eğlence. Ama tabii ki güvenli bir mesafeden.
Evet sevgili seyirciler, bir hipopotam macerasının daha sonuna geldik. Umarım bu sevimli devleri daha yakından tanıma fırsatı bulmuşsunuzdur. Unutmayın, bir hipopotam gördüğünüzde sakın yanına yaklaşmayın, özellikle de öğle yemeği vakti ise. Şimdilik benden bu kadar, bir sonraki vahşi yaşam maceramızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hayvanları sevin. Tabii ki hipopotamları güvenli bir mesafeden sevmek daha mantıklı.